Yasemin Liva.
Efendim.
Sen ne yapıyorsun?
Deniz yatağına.
Senin bu keyfin ne olacak böyle?
Bilmiyorum.
Çok mu keyfine düşkünsün sen ya?
Ya arkadaşlar ya şuna sinir oldum. Suyu aldı.
Ne oldu?
Su bastı. Su bastı.
Git bakayım şöyle karşıma, görelim seni. <laughs> Ee, nasıl gidiyor?
Kötü mü güzel mi? Çok güzel.
Çok güzel. Eğleniyor muyuz? Dön bakalım bana doğru.
Görev
Yatak keyifli mi?
keyifli biraz ama sen telefon almaya gittin ya.
Evet.
O zaman balina gibi kıyıya vurdun.
Balina gibi kıyıya mı vurdun? Sen bir balina mısın yoksa?
He. Arkadaşlar orada da yüzüme su gele gele bir hal oldu.
Bir hal mi oldun? <laughs> Ya çok güzel gözüküyorsun Yasemin Liva ya.
He. Bu arada dalgalar getiriyor.
Evet, şöyle göndereyim seni, sana dalgalar geri getirsin. <laughs> Gitmezsin gitmezsin, şimdi geri gelirsin.
Gidiyor.
Oo, bak geri geliyorsun bile. <laughs>
Kendim getiriyorum anne.
Evet, eğleniyor muyuz?
Çok. Çok.
Eğleniyor muyuz millet?
Çok.
Telefona gelmesin değil mi? <laughs> Ee, başka neler yapıyorsun?
Gelsin. Ee, öyle aynı aynı her şey. <laughs>
Bir daha göndereyim seni de bir daha geri gel şu büyük dalgalarla.
Tamam.
Huu!
Viking Otel'e gelmeyi unutmayın.
<laughs> Hadi gel bakalım geri. Bu tarafa gel, oraya gitme. Nereye gidiyorsun ya? Orası bizim değil. Gel, yanlış tarafa geçtin. Buraya çekmem lazım seni, bekle. Orası bizim otelin plajı değil.
Arkadaşlar Viking Otel çok güzeldir. Ama bir sürü İranlı her ülkeden biri var.
Rus çok var.
Rus, evet Rus.
Evet.
Gelin, evet iyidir.
He.
Ama arkadaş olacağınız biri çok yok.
Yok, evet. <laughs>
Ben zor arkadaş.
Evet. Hadi bize denizin ortasında ne söylüyorsun?
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Like bekliyoruz. Görüşürüz.